Hayır, buradan şey kaymakama geçiyor. Ona
Makinemiz 34 ton başkanım. Evet. Bu BMO'yu niye şey yapıyoruz?
Direkt oradan geliyor ya. Battalgazi Belediye'mize iki tane araç ekipmanı katmanın gururunu yaşıyoruz. Sayın Belediye Başkanımıza yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Geldiği günden bugüne Allah'a hamdolsun makine parkurunu güçlendirme noktasında elinden gelen gayret ve çabayı sarf ediyor. Tabii bu iş makineleri gerçekten Malatya ve Battalgazi açısından, Battalgazi'nin değişimi açısından önem arz ediyor. Bu noktadan dolayı Sayın Belediye Başkanımıza, ekibine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Rabbim bu makineleri hayırlı hizmetlerde kullanmayı nasip etsin. Ve Battalgazi'ye, Malatya'mıza güzel hizmetler yapmasını umuyoruz. Başkanımıza bu gayretli çabalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Rabbim hayırlı uğurlu etsin diyoruz.
Battalgazi Belediyesi olarak almış olduğumuz hizmet bayrağını daha ileriye taşıma adına çabalarımızı, gayretlerimizi an be an arttırarak devam ettiriyoruz. Geldiğimiz ilk günde şunu ifade ettik. Özellikle Battalgazi Belediyesi'nin kullanmış olduğu araçların Battalgazi'nin belediyesine ait olması gerekir. Onu ifade etmiştik. Geldiğimiz andan itibaren 50'nin üzerinde temizlik aracımız olsun, 30'un üzerinde hizmet aracımız olsun, diğer iş makinalarımız olsun. Bunlara bir bir belediyemizin envanterine dahil ediyoruz. Amacımız bulunduğumuz bölgede vatandaşa hizmeti daha seri, daha kolay bir şekilde sunmak. Gayretimiz bu. Geçmiş olduğumuz 2 yıl içerisinde 150 milyon civarında özellikle yol noktasında yatırımlarımızı yapmış olduk. Bu yatırımlarımızı kiralık makinalarla değil de belediyemize ait olan makinalarla yapmamızın daha uygun olacağını, maliyetin, bu çalışma maliyetlerinin daha düşük olacağı düşüncesiyle bugün Yani öncesinde makinaları sahaya indirdiğimiz gibi bugün iki tane iş makinamızı, bir ekskavatörümüzü, bir loderimizi, İnşallah birkaç gün içerisinde 3 tane kamyonumuzu ve ihtiyaçlarımızı böyle zaman zaman karşılayıp inşallah milletin istifadesine sunacağız. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Kazasız belasız çalışmalar nasip eylesin. Bu canda, bu bedende, bu ruh var olduğu müddetçe AK Parti ruhuyla Sayın Reisimizin bize talimatları doğrultusunda bu millete hizmet etmeye, hizmetkar olmaya devam edeceğiz. 25 milyon civarında bir araç filomuzu Battalgazi Belediye'mizin envanterine kaydetmiştik. Gelmiş olduğumuz bu noktada ihtiyaçlarımız doğrultusunda inşallah bu bahar ayında yine 10 milyon civarında bir araç ve ekipmanımızı belediyemizin envanterine kaydedeceğiz. İnşallah 35 milyonluk bir araç filomuzla belediyemizin işlerini gerek temizlik olsun, gerek fen işlerindeki çalışmalarımız olsun, park bahçelerdeki çalışmalarımızı hızlı ve seri bir şekilde milletin istifadesine sunacağız Allah'ın izniyle.